Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev tanıtım videosu çekiyoruz. Bu iki kardeş beraber ev almışlar ve bu mavi saçlı tanıtım kişi de evimizi tanıtıyor. İyi seyirler. Nım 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 nım. Vay, ne güzelmiş kız. Evet, herkes çok beğenir. Aa, ne güzel o zaman. İyi hadi ilerleyelim. <laughs> Bu arada şunlardan bir şey almak istiyorsanız para atmanız lazım. Paramız yoksa <laughs> şaka yaptım, parasız. Al kardeşim. Sağ ol abla. Evet, ilerleyelim. Burada kuru temizleme vardır. Niye kapalı? Açabilirim. Dur. Alo. Kuru temizlemeyi açar mısınız? Tamam, açıyoruz. Yok. Ay kız, senin kıyafetlerini burada ütüleyebiliriz. Ay bayıldım. Mükemmel. Abla beni niye sallıyorsun? İyi, tamam, özür dilerim. Devam edelim mi? Edelim edelim. Şimdi şurada da böyle şarkı söyleme yeri var. Orada da görürsünüz sonra. Peki. Sizin eviniz yukarı katta. Buradan çok yararlanabilirsiniz. Kardeşinizle mükemmel zaman geçireceksiniz. Çok çok eminim. Ama şöyle bir şey var. Ne var? Kuru temizleme bazen taşınıyor ve oraya restoran açabilirler yani. Her an açabilirler. Siz gene de tembihlenmiş olun bizden. İyi, biz restoranları da severiz. Peki o zaman yukarı çıkalım. Evet. Durun bakalım. <laughs> Tamam. Uuu, bu çiçekleri kim koymuş? Ben koymadım. Ben koymadım. Bana demeyin. Ben demeyin. Ben de. <laughs> Sorun değil. Uuu, ama çok güzel duruyor. Hadi bakalım içeri. Nım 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 nım. Bugün bu sizin ziliniz. Şuraya başka mektuplar koyabilirsiniz. Biz koymadık sizin olmadığınız için. Bütün eşyalarını söylediğiniz gibi yerlerini güzelce koyduk. Çok merak ediyorum ama. Hadi bakalım. Buyurun eviniz. Şöyle. Gelelim. Ben niye giremiyorum? Size burada evet, gelelim. Bu küçük hanım sizin odanız. Ha, sen şaka mı yapıyorsun? Aa, evet. Çok güzel değil mi? Ben bayılıyorum. Ay gerçekten bayıldım ya.
Çok güzelmiş. Kardeşim, tam istediğin gibi bir oda değil mi? Evet, ayıcıklı. Ayıcıklı. Ayıcıklı halım var. <laughs> Evet, o ona baksın. Evet, şey havalansın diye açmıştık. Ay, ne kadar rahatmış. Evet, sizin için yastıkları da koyduk. Buradan şey işte. Siz de yoksa şeyden isteyebilirsiniz, aşağıdaki müzik yerinden. Burası şöyle küçük bir mutfağımız var. Yemek koymadık maalesef ki. Koysaydınız iyiydi, neyse. Şöyle güzel mi güzel bir tuvaletimiz var. Ay, bunu yaparken çok uğraşmışlar, öyle dedi tamirciler. Ama yaptıkları en güzel tuvalet buymuş, öyle dediler. İyi, içim rahat oldu. Bu da sizin odanız. Bayıldım ben. Benim odam böyle olsa. Şaka mı yapıyorsun? Çok güzel. Tahmin etmeliydim, evet. Neyse. Ben gidiyorum. Size hayırlı uğurlu olsun eviniz. Allah kabul etsin. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Anne. Kardeşim. Çok iyi, çok iyi, çok güzel, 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 güzel. Bunun tadı umarım güzeldir. Hadi deneyelim. <laughs> Bu leziz. Mis mis mis. Ben bunu her gün yerim ya. Yani her gün içerim. Bunun içinde ne varmış? Daha güzelmiş. Telefonum. Telefonu ben verdim onlara ama. Alo? Alo? Anne? Yavrucuğum, geldiniz mi evunuza? Evunuza geldiniz mi? <clears throat> Ay, ne annesi, anneanne. Yavrum, geldiniz mi evinize? Güzel mi eviniz? Şey, güzel güzel. Çok güzel benim odam. Tuvaletimiz, her şeyimiz var. Heh, ayağınızı yerden kestim. Güzel bir bina olsun yeter. Çok güzel anneanne, sana fotoğrafları atarım. Hatta bize gelsen ne olur lütfen. Şey, zaten Ece de seni çok özlemişti. İyi olur. Ece, anneanneyle konuşacak mısın? Odam çok güzel, sana anlatayım. Anlat bakalım yavrum. Seni doktora götürmemiz lazım. Neyse, şey, şimdi duvarlarımda ayıcıklar var. Şey, benim çizdiğim resmi yapıştırmışlar duvara. Şey, yatağım küçük değil, kocaman, beşik de değil. Ablamınki gibi. Kıyafet asma yeri çok çok güzel. Ha, kız benim böyle odam olsa mis gibi olurdu kız.
Evet evet, çok güzel olurdu. Halım da ayıcıklı, her şeyim ayıcıklı, ayıcıklı, ayıcıklı. Sadece buhar makinem kedi, o kadar. Her şey ayı, ayı, ayı. Ayıcıkları sen seviyor musun kız? Sana saldırırsa... Şey, boş ver boş ver sen. Ayı sana saldırırsa bir şey olmaz. Evet. Anneanne ne diyorsun ya? Ya canım ben şimdi sen kızarsın. Anlamadım. Benim kafam karıştı. Ha dedene söyleyeyim sana akşam arasın. Yok yok, aramasın. Arasın. Aramasın. Arasın. İyi tamam. <clears throat> İyi madem. Ay. Ya yine anneannem. Alo anneannem. Yavrum akşam oldu, uyuyor şimdi. Ay uyuyacağım tamam, Allah Allah. Yemek yiyip uyuyacağız. Dur şunu giyeyim. Her şeyimi de ne güzel katlayıp koymuşlar. Oh mis. Tertemiz odam var valla. Buhar makinemi çalıştırsam mı? Neyse çalışsın. Şimdilik odam nemlensin. Ben tuvalete gideyim. Tamam. Kardeşim. Efendim, akşamlık kıyafetini giyer misin? Tamamdır. Tamam giydim. Tamam gel bakalım. <coughs> Akşam yemeği yemeye gidelim mi? Evet. O zaman ikimizin takım kıyafetlerini giyelim mi? Aynı şeyi düşünüyordum. Ben giydim bile. Kız çok hızlısın. Dur beni bekle. <laughs> Kardeşim ben başka bir şey giyeceğim. Ya. Herkes istediğini giymiyor mu? Giyiyor. Ya. Ya benim bedelerimi nereye koydular? Tamam. Bu da güzel. Ya da şunu. Ay insan seçemiyor ki. Abla bu ne ya? Saçma sapan durdu. <clears throat> Ablayla öyle konuşulur mu? Konuşulur mu? Hayır. Düzgün konuş benimle. Öyle konuşmayı mı öğrettim ben sana? Hayır öğretmedin. E o zaman kardeşim. Abla ne giyiyorsun? Seçiyorum şu an.
Şu çok güzelmiş. Bunu giyeceğim. <clears throat> Aslında bu güzel de. Bu biraz daha evlilik gibi. Ay girsenize ya Allah'ım. Hı, tamam. Telefon. Çantamın notlarım varmış. Telefonu koyacağım. Başka bir şey koyacağım mı? Aa, cüzdanım kaldı. Ay cüzdanımı unuttum. Kardeşimden de gözlüğümü takayım mı? Takma. Çünkü gözlüğü okula giderken takıyorsun. Doğru. Kardeşim şimdi başka ne alayım? Bir şey almam gerek var mı? Kardeşim oyuncak falan götürecek misin? Güzel soru. Uyku oyuncağı mı? Peki. Adı Bob. Aa, kim arıyor? Alo kanka. Ne haber kanka? Geldiniz mi İstanbul'a? Geldik geldik. Neden? Ay, şaka yaptım. İyi, benim de kafamı karıştırdın. Ankara'ya, Ankara'ya. <laughs> İstanbul'dan Ankara'ya geldiniz kız. Evet, Ankara'ya geldik. Evet. Ne oldu? Neredesin, buluşalım falan. Ya biz yemek yemeye gideceğiz şimdi, sonra eve gelip uyuyacağız zaten. Akşam oldu biliyorsun. Doğru söylüyorsun kankiş ya. Vallahi seni de yoruyorum ben. İyi o zaman yarın falan buluşur muyuz? Belki. Bakarım duruma göre. İyi, görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Bu ne? Alarmmış. Hı hı. Hadi gel kardeşim. Tamam. Hı. Bak, ışıklarımızı kapatmamız lazım. Sanki ışık yanıyor içeride. Bak yanıyormuş. Anne, abla ya böyle çok korkunç oluyor ama. Canım bir şey olmaz. Ben senin yanındayım ya. Korkma. Gel. Minnoş. Ya bana minnoş deme. Benim bir adım var. Oo, ergen kızlar rolüne bürünmüş bir küçük hanım. Hala küçük hanım diyor ya. İyi hadi gel. Mont giyecek mi? Giyeceğim. Ama kıyafetimi çıkarmak zorundayım. Çıkar, bir şey olmaz. Ben de o zaman senin hatırın için şunu da giyeyim.
Tamam, hadi gidebiliriz. Gidiyor muyuz? Kardeşim, senin tokanı takabilir miyim? Canım çok çekti. Tak. Ma. Şaka şaka, tak tak. Hı hı. Ama gene de korkuyorum, tamam mı? Böyle şaka yaptım ya, korkmadım anlamına gelmez. Çıkırt çıkırt. Şöyle güzel bant alalım. Ay aman. Tövbe bismillah. Siz ne yapıyorsunuz burada? Güzel soru. İyi şey, uyuyakalmışım asansörde. Karanlık olunca bir de uyku basmış üstüme. İyi, iyi. İyin. Geldik. Ay akşam akşam ya. Buranın ışıkları yanıyor. Kim açtı? Dur, kapatalım. Hı, tamam. Şunları açabilir miyiz? Ama çalışırken açıyoruz. Küçük hanım, açamayız. Hı. Şey, ben birini bekliyorum burada. Hı. İyi. Burada sokak lambası yok mu? Ya şey, haftaya takacaklar. Haftaya takacaklar diyor. Madem haftaya takacaklar, karanlıkta oturmanın ne alemi var? Açın şunları ya. Heh, bir tık aydınlık oldu en azından. Karanlığa düştük bir de. Kardeşim, bir şey istiyor musun, su, soda? Abla benim aklıma fikir geldi. Ne gelmiş? Şunlar şunlar. Foş. Lay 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 lay. Görmedin ama sen. Evet, içeride patladı. Foş. İyi, peki istediğin bir şey var mı şimdi? Acı cips. Heh. Tamam. Su alalım. Ay alarm çalıyor ya. Neyse. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay sesi geldik. Abla çok yoruldum. Tamam, bir şey olmaz, gel. Burası boş galiba. Gel otur. Şunları çekin diyelim ya. Allah. Bunları alır mısınız? Onlar şeyin de. Hadi de çocuğunun mı? Hı hı. Olmasaydım oraya. Siz binin de ben düzelteyim. Şöyle. Ayna. Kusura bakmayın. Yok, hiç önemli değil. Kardeşim. Ayıcımı sonra istiyorum. Tamam, telefonum.
O ne ki? Şey alarm rahatsızlık mı veririm? Yok, ara sıra böyle sesler geliyor da. Şey, ne isterdiniz? Ben çok acı bir şey istiyorum. Böyle ağzım yansın. Karşımda ben de acı olmayan bir şey istiyorum. Nasıl? Çıtır tavuk ister misin? Çıtır balık daha doğrusu. Olur. Durun size güzel şeyler vereceğim. Çıtır balıktan da güzel. Şimdi ne belirtilmiş burada? Heh. Küçük kız şunu sever. Tamam. Şuna patates. Mükemmel oldu. Oh la la. Evet, küçük kız bunu sevecektir. Büyük kızla da acı dedi. Heh, en üstteki çok acı bir şey. Onu da şuradaki sosislilerle birleştireceğiz. Hı. Mükemmel duruyor. Ay acayip güzel. Neyse. Hı hı. La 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 la. Buyurun. Hı hı. Aa, çok komikmiş. Aa, geldi mi? Evet. Şey şuraya koyalım. Hı, evet. Buyurun. Bu sizin küçük hanım. Bu da sizin, bu çok acı. Kim yese ağzı dili yanıp çığlık atıyor. Beğendim. Acı sos dökebilir miyiz? Hı hı. Çok tercih etmem çünkü çok acıdır. Şöyle karabiberleyelim, tuzlayalım. <laughs> Mis mis. Kardeşim sen tuz döküyor musun? Kardeşim her şeyimi niye yedin? Ne güzelmiş. Ah, biraz çok mu sıcak oldu? Kardeşime, kardeşime hemen, hemen, hemen. Bir topa verin, bir şey verin. Kardeşim. Aa, çok acı. Kardeşime çabuk bir şey verin. Yoksa, aa, kardeşim. Su, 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 su. Su vardı, su vardı. Of, rahatladım ya. Aa, iyi sen benimkini yiyebilirsin. Tamam. Biz size daha fazla rahatsızlık vermeden gitsek olur mu? Ah, rahatsızlık mı verdiniz? Doğru diyorsunuz, öyledir. Neyse, görüşürüz. İlk defa bu kadar hızlı gidiyorlar. Şaka şaka. Kızlar çok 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 daha hızlı gidenler var. Neyse. Tuvaletim geldi abla. Gel. O yapabilir miyim kendi? Yaparım.
Abla bitti. Kendin yap. Kendi kendine yapabiliyordum. Karışmayın. Evet kardeşim. Ne oldu? Tamam. Tamam bitti bu kadar. Elini yıkadın mı? Yıkadım. Tamam biz gidelim en iyisi. Daha fazla rahatsızlık vermedim. Abla ben çok sıkıldım. Kardeşim ne sıkılması? Bak evimize gezdik. Restorana gittik. Daha nereye gitmek istiyorsun? Güzel soru. Çok çok güzel bir soru. Keşke burada Luna Park olsaydı. Ama yok. Evet yok. Sorun da burada. Markete gidelim mi? Bana bir şeyler alırız belki oyuncak. Olur. Bakın kaç kere söyleyeceğim. Benim kızım bu Çin oyuncağını istiyor, tamam mı? İstiyor. Yani alacak. Hanımefendi lütfen böyle yapmayın. Ama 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 ama. Anne. Aa, akşam akşam olay çıkmış. Ay, ne olmuş acaba? Bu çocuk alacak mı hocam? Maalesef satış dışı efendim. Dün de indirimimiz ve bugün bitti. Yani satış oranı da bitti. Dün geldi. Bugün satılamaz. Satılacak tamam mı? Ben dediysem satılacak. <sighs> Hanımefendi lütfen böyle yapmayın. Alacak mısın? Alacak mı? Hı? Kardeşim sen dur da ben olayı çözeyim. Merhaba, bir sorun mu var? Sana ne be? Sana ne? Allah yarabbim, alacağım bunu. Bunu alacağım, evden böyle gelmem. Üzgünüm, maalesef alamıyorsunuz. Bir sorun varsa çözebilir miyim acaba? Ben bir şey çözmek istiyorum. Bu <laughs> ağlıyor. Bir şey yok. Alacağım. Maalesef alamıyorsunuz. Bugün satıştan bitti. Tam hafta alacaktınız. Siz aldınız. Yeni ben alacağım. Tamam ya, tamam. Ay ben size yardım edebilir miyim? Sakin olun beyefendi, ben çözeceğim olayı. Allah'ım 2 saattir söylüyorum, vermiyor, vermiyor, vermiyor ya. Siz bir sakin olur musunuz önce? Heh, ne?
Ne, beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz? Anlayamadım. İyi, ben seni anlayamadım. Ne? Çocuğum istiyor, tamam mı? Ben almazsam çok üzülür. Ben de onun üzülmesini istemediğim için. Anlıyorum. Hep böyle üzülüyorlar. Tamam. Siz bir kerelik satın. Gerçekten mi? Tamam. Bu benden olsun, bir kerelik izin. Arkadaşım olduğunuz için. Evet, biz anaokulu arkadaşıydık. O önceden de canım. Ben seni tanımıyorum ve sen bir çalışansın. Ah, çok teşekkür ederim. Aa, anne. Kardeşim, sen çantayı tut ve bekle. Anneni mi arıyorsun? Evet. Annem gitmemiş. Bu mu annen? Bu mu annen? Yok, değil. Aa, oğlum ben saatlerdir seni arıyorum. Saatlerdir seni arıyorum oğlum ben. Annemin saçları sarıydı. Ben maviye boyattım bugün kuaförde. Hani gelirken sen unutmuştun ya, telefona bakıyordun, görmemiştin. Anne. Teşekkür ederim. Oh, benim canım oğlum. Biz teşekkür ederiz. Hiç sorun değil, ben de para çekecektim tam da. Nananam. Görüşürüz. Canım oğlum benim. Seni bir daha bırakmayacağım. Canım annem. <laughs> Kardeşim. Buradayım abla. Bize para çektim. Bir şey alacaksan alabilirsin. Vazgeçtim, hiçbir şey almak istemiyor canım şu an. Ciddi misin? Yani senden bir şey istemiyorum. Yerim seni ben. Tamam. Artık yorulduk, eve gidelim, olur mu? Olur. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim kızım, çok mutlu olacak. Siz de mutlaka söyleyeceğim. Onu? Şey, benim küçük bir kızımın sesini ses. Şey, benim o kızım işte gösteri çalışacak da ben de onunla beraber çalışıyordum. Azra diye bir kız vardı gösteride, onunla geldi aklıma. Azra dedim ben. Azra. Aha. Peki, görüşürüz. Geldik. Çok yoruldum kardeşim, artık gitmeliyiz.
Sen yoruldun mu? Hem de çok. Geldik. Hazır mısın? Evet. Hadi bakalım. Gel senin şeyini giyme. Gel bakalım. İyi geceler küçük hanım. İyi geceler abla. İyi geceler. Aa, ona lamba takmamışlar. Hemen söylemeliyim. Neyse, en azından Ramazan sahura kalkacağız. Neyse, burada dursun şimdilik, yarın koyarız. Telefonu şurada. Şunu çanta.